beş dakika dinlenmek, dinlenmeye çalışıyor falan. O yüzden o sipariş işlerini de olabildiğince minimumda tutmaya çalışıyorum falan.
Ya, evet.
İşte puzzle yoksa boyama kitabı var <laughs> diye.
<laughs> Süper, süper. Evet ya, o durum çok üzücü hakikaten. Yani bir kısmımız evde kalabiliyorken bir kısmımız bu evde kalanlara hala hizmet sektöründe çalışmaya devam ediyor ve şartları nedir bu insanların? Ne yerler, ne içerler, nasıl yapıyorlar?
Evet, evet.
Ben de gördüm o fotoğrafı. Üzücü hakikaten. Gerçekten üzücü.
Ya işte biraz şeye hassasiyet göstermeye çalışıyoruz. İşte benim annemler çok yakında oturuyorlar. Onların işte ihtiyaçları için böyle beş altı günde bir işte kapıdan o sosyal mesafemizi koruyarak falan işte bir şeyler bırakıyoruz onlara falan.
Hı. Hı hı.
Ee, şeyde, şeyi de çok fazla işte yani sokağa çıkabildiğimiz sürece, yasak olmadığı sürece o çok fazla işte Migros'u, işte Carrefour'u vesaire falan da meşgul etmemek de lazım. Zaten böyle galiba şu an altı gün sonrasına falan şey yapıyorlar. İşte daha böyle risk grubu olan ya da yaşı ileri olan insanlar faydalanabilsin onlardan falan diye.
Hoş.
Bak gene devrildi mi?
Güzel, güzel.
Kulaklığın şeyi var ya, o yüzden olmuyor galiba.
<laughs> Bir de bir şey söyleyeceğim Damla.
Dur bunu çözüm bulmam lazım.
Bak iki tane iki tane canlı yayın şeyiyle ilgili seni uyarıyorum. Bir, kulaklık buraya sürtüyor ya, fışır fışır yapıyor.
Evet.
Bir. İkincisi de sen şimdi tabii.
Ha, okey. Bir dakika.
İkincisi şu, insanlarımız birazdan isyan edecek. Diyecekler ki yüzünü göremiyoruz. Çünkü yazılar şuradan akıyor. Sen de oraya denk gelince yazı yazıya kalıyor. Biz yani sen kadrajın şurasına geç, geçersen evet, o zaman insanlardan daha az fırça.
Şöyle.
Sonra beni fırçalıyorlar.
Ha, tamam.
Onun için söylüyorum.
Tamam. Şu anda da burundan kalpler çıkıyor gibi oldu.
<laughs> Hayır hayır.
<laughs>
Benim kadrajda tamamsın. Şu an çok en olman gereken noktadasın, öyle söyleyeyim.
Okey, tamam. Tamam, süper.
E, Melikşah yine bizimle burada. Her yayınımızın bir müdavimi olarak kendisi. Yine bizlerle. Evet Melik Bey.
Ah, gördüm şu an.
Bu bir mavi zirvesidir.
Mavi zirvesi. Melik, Melikşah'ın bir tane şey filtresi var biliyorsun değil mi? Ona da mavişlik çok yakışıyor aslında.
Aa, bilmez miyim? Bilmez olur muyum? Benim ondaki en sevdiğim filtre ama şey, e, söyledim ya, hiperaktifim.
<laughs>
Yani onu her yaptığında ben ona o söylediğim hiperaktifime her defasında gülüyorum ve yani ki hep ilk defa görüyormuş gibi oluyorum. Peki bir şey soracağım sana hayatım.
Ya.
Ee, normalde neydi planların?
Bu
Bugünlerde ne yapıyor olacaktın? Var mıydı yani böyle belirli bir şey?
Nisan ortasına geldik değil mi şu an? Ee,
Bilmem neredeki en iyi kadın oyuncu ödülünü almak üzere şu anda uçaktaydım <laughs> falan gibi bir şey.
ya. Şu an ya şey ya teşekkür ederim ama şey oldum, utandım. Yok yani şeyin, Sibel'in yolculuğu bitti gibi biraz biraz zaten artık.
Yok be tatlım. Hmm.
Yani çalışıyor olacaktım. Sete gidiyor geliyor olacaktım muhtemelen. Hani o dizi vardı.
Aa, tabii dizi vardı değil mi? Dizi devam ediyor.
Evet evet Çukur vardı.
Doğru.
Şimdi böyle bir e, şeyiz yani konuşuyoruz onlar da nasıl olacak ne olacak en sağlıklı şekilde ne zaman sete dönülebilir diye ama çok yakın gözükmüyor herhalde gibi şu an.
Hı. Peki bir, bir ara bir şey yaptınız. O neydi Damla? Ben onu ta- yani takip edemediğim için soruyorum. Beraber bir Zoom yayını mı yaptınız? Ama o filmde yani şeyden diziden bağımsız bir organizasyon muydu o?
Evet.
Neydi o tam olarak?
Evet evet şey yaptık ya aslında bir WhatsApp grubumuz var bizim işte hani haberleşmek için de kullandığımız.
Hı.
Ee, o WhatsApp grubunda o ilk hafta e, hem yani herkes böyle bir anda boşluğa düşünce hem hepimiz birbirimizi çok özlemiştik zaten.
Ya.
Ee, işte hem herkes hani nasılsınız, nasıl hayat nasıl gidiyor, o, o nasıl geçiriyor, o ne yapıyor diye böyle bir haberleşmek için Zoom yapmaya başladık. Sonra o Zoom'dan aa biz buradan işte soru cevaplayalım. En azından her hafta olmasa da arada bir e, işte e, biz de bir araya gelmiş oluruz.
Hı, tabii.
Bizi de dinç tutan bir şey oluyor çünkü.
Hı hı hı. Hı.
Sonra oyun oynadık şeyden üstünden. Hatta biz şey de denedik işte bir sessiz sinema oynadık Zoom üstünden.
Hmm, güzel.
Ee, on altı kişi falandık Zoom'da bu arada.
Çok iyiymiş.
Yani <laughs> çok enteresan bir deneyimdi hakikaten.
Harika.
Bu aralar ben şeyi de çok duyuyorum. Bu, mesela bir arkadaşımla konuşuyorduk geçen gün işte şey dedi mesela. E, ne yapıyorsun dedim. İyi vallahi hazırlanıyorum, giyiniyorum dedi. Ne, ne yapacaksın, nereye gidiyorsun dedim. Yok yok bir yere değil, Zoom'da bir doğum günü partisi var ona katılacağım <laughs> dedim bana.
Geçen gün ben bir doğum gününe gittim öyle. <laughs> Bir, bir de rakıya gittim.
Gerçekten mi? Yaptın mı?
Tabii tabii.
Çok ilginç.
Yaptık ya, çok güzel. Can Evrenoğlu beni bir partiye götürdü. O çok iyiydi.
Evet.
Çok iyi bir partiye gittim bir.
<laughs>
Bunu hep söylüyorum. Bir doğum gününe gitmişliğim var. Bir rakı masam var. Bir de başka bir çok küçük bir grupla da böyle sabah altıya kadar pizlenmişliğim var. Yani ben bu işlere çok uzak biri olarak şimdi bu kadar yakın oluyor olmakla ilgili de şaşkınlık yaşıyorum tabii ki.
Şahane.
Yani inanılır gibi değil.
Evet evet şey insan çok çabuk adapte olabilen bir varlık ya hakikaten.
Evet.
Çok çabuk alışıyoruz bazı şeylere yani. E işte şimdi şeyler de başlamış ya Ofis dizisi mesela e, bir işte e, yeni bir şey tasarlıyorlar.
Aynen öyle.
Bir prodüksiyon tasarlıyorlar şimdi. E, işte Zoom gibi bir e, şey program üzerinden e, işte her oyuncunun kendi evinde olduğu ve işte konferans şeyi nedeni konferans call yaparak bir dizi çekeceklermiş şu an mesela.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani
Abi. Ben de buna benzer bir şey geçen gün birkaç arkadaşımla bir şey konuştum da acaba aynı işten mi bahsediyoruz diye bile düşünmeden edemedim şu an. Abi yok, sen başka bir şeyden bahsediyorsun. Sen ofis dizisinden bahsediyorsun.
yok yok bu Ofis dizisi ekibinin yaptığı şey.
Var olan. Ha, anladım.
Atarım onun linkini sana. Enteresan bir iş olacak gibi. Ya bir yandan da şey ama hani ben çok özledim ya hani şey hani herkes o, o aynı durumda galiba ama çalışmayı, sette olmayı çok özledim.
Güzelmiş.
Bir yandan şey çok güzel. Hani evriltiyoruz her şeyi. Nasıl yapabiliriz'i buluyoruz ama
Hı hı.
Bununla ilgili ne düşünüyorsun onu da merak ediyorum bu arada.
Buraya da Ha?
Bu, de- bu bununla ilgili ne düşündüğünü de merak ediyorum bu arada. Hani yani bu bu e, tuhaf evrimin e, tabii ki sinema ayağını da çok merak ediyorum. Mesela ne olacak? E, bazı şeyler böyle çalıştaylar falan yapmaya başlamış. Mesela ben bugün İşçi Filmleri Festivali ile ilgili bir görüşme yaptım. Orada da önemli konularından biri bu süreçten sonra biz neye evrileceğiz? Yani bu sinema salonlarından çekilecek miyiz? Ne olacak? Yani hani böyle bir şeye doğru kabullenmeye mi dönüşüyoruz falan gibi de bir şey var. Tabii ki bu televizyon ayağı da böyle dizisi, sineması, belki tiyatrosu. Bunu nerede kabul edeceğiz, nerede edemeyeceğiz, nasıl olacak, bu süreç ne kadar? Yani bunları da merak ediyorum ne düşündüğünü bir yandan.
Yani bu, bunun tartışması geçen hafta da vardı ya zaten, işte başka sinema mesela Blue T V üzerinden şimdi hem başka çarşambayı devam ettiriyor hem de normal zamanda işte programında olan vizyona sokacağı filmleri işte ne kadarsa vizyon süresi o kadar bir süre içinde Blue T V'de olacak o ve siz normal sinema bileti alıyormuş gibi izleyeceksiniz.
Hı. Evet. Hı hı.
Öyle bir şeye çevirdiler bunu. Bence ya, ya hani bir noktada her şey normalleşecek. Umuyoruz ki çok hızlı olacak bu. Ama e, şimdi bu bir çeşit toplumsal bir travma da aslına bakarsan yaşadığımız şey.
Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle.
E, ve ben hani sokağa çıkıp artık hayat hayat normalleşmeye, hepimiz normalliğe baş, normalleşmeye başladıktan sonra da bir süre için insanların, hani bu da çok canımı acıtan bir şey benim aslında düşününce, ama hani tiyatro salonlarına, sinema salonlarına o kadar kolay eskisi gibi doluşabileceğimizi, evet, onu hani o sanki o bir, uzun bir yol.
Giremeyecekler değil mi? Aynen.
Ee, bununla da ilgili işte hani sinemanın yeri sinemadır deyip bu başka sinemanın şu an yaptığı şeyi işte ben çok bana göre değil diyenler de oldu mesela.
Hı hı.
Ama bir yandan da o vizyon zamanı bekleyen filmlerin de e, insanlarla buluşması gerekiyor. Tabii ki sinemada e, ya da işte hani sen de biliyorsundur. Bir, evde film izlemek var, sinemada izlemek var. Daha ötesi festivalde izlemek var.
Tabii ya.
Hepsinin tadı birbirinden bambaşka.
Aynen.
Hepsinin çıkışında e, yaşadığın, yanındakilerle yaşadığın interaksiyon, o muhabbet hepsi bambaşka. Bunların hiçbiri tabii ki evde film izlemek bunların yerini tut- tutmayacak. Ama bir şekilde de e, yani çok bilir kişi değilim ben de ama bu kadar büyük bir ara yaşanmaması için, hani bu esi vermemek için de şu an böyle bir geçiş dönemi e, yöntemleri arıyorlar insanlar.
Hı hı.
E, o yüzden e, bana çok iyi geliyor başka sinemanın yaptığı şey. Buna böyle bir ara vermek, bıçak gibi bunu kesmek yerine dünyada da streaming kanallarına dönmeye başladı zaten. Oralara vermeye başladı büyük dağıtımcılar da filmlerini.
Hı hı. Hı hı.
Bir,
Yani tamamen elini çekmiyor olması aslında iyi buluyorsun sen, değil mi? Doğru anlıyorum. Bana da öyle gibi geliyor çünkü.
yani, yani evet öyle buluyorum. Bir, bir, bir de hani e, bir yandan insanların üretmesine motivasyon da veren bir şey bu bence. Üretme, üretmeleri için onlara motivasyon da sağlayan bir durum.
Hı hı.
El, ellerini çekmemeleri bundan. Biz hala böyle
Ha, Engin Yeni Dünya burada bu arada. O da yazmış. Mubi demiş. Mubi de var. Evet, bir yandan. Doğru.
Mubi, evet Mubi'de var.
Engin selamlar bu arada.
Hatta İstanbul İstanbul Film Festivali'nin seçkisi de Mubi'de. Onu da söylemiş.
Evet öyleymiş. Ben de yeni öğrendim bu arada.
Tam festival zamanında olacaktık şimdi.
Ya ya.
Evet.
Ya ne acayip bir dönem, evet. Hakikaten çok da. Bu arada Türkmen Seda Türkmen'in sana güzellemeleri var. Başa tutturdum onu. Ee, Sedacığım biz de sana bayılıyoruz yani.
Ya gördüm. Seda.
Şimdi burada kim kime ne kadar bayılıyor.
Evet biz de sana.
Lütfen buna girmeyelim bu konuya.
Dünkü yayını Hande'yi mi kaçırmış o?
Dünkü yayında Hande'yi kaçırmış. Seda bunu kapat bu yayını. Şimdi o şeyde duruyordur belki <laughs> yirmi dört saatte. Onu izle.
Sonra da bunu izlersin.
Sonra da bunu izle üstüne. Yani sonuçta yapabilirsin bunu. Peki sana bir şey daha soracağım hayatım. Ben şimdi biz seninle bir süredir tanışırız. Ama ben senin e, bu mesleki şeyinde, yolculuğunda bir anda şöyle bir şey dönüş, şöyle bir şeye dönüşmene şahit oldum. Bundan da keyif de alıyorum ayrıca. Yani çünkü bir, bir kadının e, figürleşmesi, yani mesleğinde figürleşmesi ve bazı kadınlara örnek olacak e, bir e, imaj yaratıyor olması çok güzel geliyor bana. E, yani tabii ki bir erkeğin de öyle. Yani herkesin öyle de. Bizim ülkede daha kıymetli olan şey şu anda daha aç olduğumuz şey olduğu için söylüyorum. Bu kadın örneğini veriyorum. Birden buna nasıl evrildi? Sen öyle görmüyor olabilirsin ama öyle görmüyorsan ben seni uyandırayım. Öyle bir durum var. Buna nasıl böyle bir şey nasıl birden birdenleşmedi de yani neler oldu da böyle oldu? Farkında mısın bunun?
Teşekkür ederim öncelikle.
<laughs>
<laughs> Ben bunun bu, bu arada bu arada Sibel yolculuğunda bu kadar işte şeyken, bu kadar gezerken filmle işte diğer ülkelere de giderken, festivallere giderken, söyleşilere katılırken şeyin şakasını yapıyordum. otuza gelmekle alakalı galiba bu işte hani artık böyle bir cümleleri daha kolay birbirinin arkasına koyabiliyorum ve insanlar da dinliyorlar ya falan diyordum. Çağla da şey, Sibel'in yönetmeni de şey diyordu demişti bana.
Çok iyi.
Ee, sen bir de kırkı gör. Aynı şekilde saçmalamaya devam edeceksin ve daha çok insan dinleyecek. <laughs>
<laughs> Çok iyiymiş.
Hani bir, bir böyle bir şey var bununla ilgili. Bir de ya yani severek yapıyorum hakikaten işimi.
Hı hı.
Hatta bazen hani e, işte ne atıyorum Sibel'i de çekerken bir sette Çağla ile Guillaume'la bir şeyler üzerine biraz fazla ateşli tartışmalar yaşadığımız da oldu. Ama o böyle benim sahiplenmemden de kaynaklanıyor.
Hı hı.
Hani bazı insanlar çalışmak da istemeye de bilirler.
Doğru.
Bu böyle çok şey bir özellik de değil. Herkes için aa, aşırı hani e, olumlu, aşırı, aşırı pozitif bulunabilecek bir yan olmayabilir.
Hı. Tabii ki. Ama yapıldığı zaman çalıştığını görmüşümdür ben de.
E,
Yani e, Bu tartışmadan bir şey doğurabilen kitleler genelde başarıya ulaşıyor. Gördüğüm.
Evet, şey, doğru, güzel kavga edebilmek, doğru kavga edebilmek, doğru tartışabilmek çok önemli galiba.
Aynen.
O zaman bir şey üretiyor oluyorsunuz. Ee, ya işte bu süreçte biraz böyle bu işin her alanıyla ilgilenmekten belki kaynaklanan bir şey. Birlikte çalıştığım yönetmenler de hep hani yani evet bu bizim hikayemiz ama biz bu hayali birlikte kuruyoruz deyip bana orada hep hareket alanı sağladılar.
Hı hı.
O yüzden e, merak etmeye de şeyim oldu. Merak etme fırsatım da oldu.
Hı hı.
E, ve hani zamanla zamanla işte bu dediğin şey şey gibi bir şey galiba. Hani sinema insanı olmak. Yani sadece oyuncu tarafından da değil, hani bir eleştirmen için de bu böyle, işte e, yönetmen için de senarist için de bu böyle.
Hı. Tabii.
Mesleği sevip her tarafıyla ilgilendiğiniz zaman otomatik olarak böyle bir şey oluyor zaten galiba.
Hı hı hı.
Ee, bir de şey